Swank GamingTR'den herkese merhabalar. Ben İbrahim. Bugün sizlerle Minecraft'ın birinci bölümünü çekeceğiz. Ben bir tane harita açtım ama içinde hiçbir şey yapmadım. Evet, dünyamız yükleniyor, zemin inşa ediliyor falan filan. Evet. Skin yapmıştım ama olmamış. Neyse. İlk önce ağaç kesiyoruz. Ağaç keserken sıkılmayalım diye ben işte size <laughs> Minecraft'ta anlatayım. Minecraft şimdi küplerden oluşan bir dünya. Öyle küpten ağaç, küpten yün, küpten şeyler işte. Aslında kendimiz de küpten oluşuyoruz. Skin yaratma diye bir şey var orada. Skin'i yaratırken işte küpler, küçük küçük karecikler oluyor. Kareciklerden yapıyoruz. Bu karecikler işte yaparken küp oluyor işte. O da şey oluyor işte. <laughs> Bizi öldürmek isteyen yaratıklar var. Akşamleyin, geceleyin, sabah <laughs> sabah işte yaratıklar var. Bu yaratıklar işte creeper, iskelet, sonra örümcek. Örümcek hayvan aslında. Ama yok. Ama öldürmek istiyor. Bize hiç yararı yok ki adamın. Örümcek sabahleyin. Oo, zıplayamıyorum. Zıplayamıyorum. Heh, zıplıyorum. Örümcek sabahleyin bize hiç saldırmıyor ama akşamleyin saldırıyor. Creeper patlayan bir yaratık. Aha buradaki. Aha, aha da bu, aha da bu. Şimdi patlatacağım onu. Gel lan bura. Elimde de yok. Meşe fidanıyla patlat. Hayvanat. Öldürsem mi ki, öldürmesem mi ki? Hadi çıkmış. Az önce verdiğim tepkiden dolayı özür dilerim. <laughs> Yani korktum birden. Şurada mağara var demek. Lan bu nereden gelmiş böyle? Neyse, biz ağaç kesmeye devam ediyoruz. Evet. Aa, gördüğünüz Creeper'da işte patladı. Demir buldum.
Ve yine creeper. Abi bağışla beni. Abi ben bir şey yapmadım abi. Abi lütfen abi. Abi büyüksün abi. Abi yapma abi. Abi bağışla. İşte iskelet falan vardı. Anlattığım şey. Aa, bu ne be? İskelet işte falan var. İskelet bize ok atıyor. Öyle bir canavar. O da bir güçlü bir canavar böyle. Bizim için kötü olan bir canavarlardan biri. Ama Creeper kadar değil. Ya demir buluyorum. Demir. Ay! Düşmemişim lan. Korktum birden. <laughs> Gel lan seni keseceğim. Hayır. Hayır oraya gitme. Ya yine oraya gidiyorsun. Yeter yeter. Vuruyorum vuruyorum bir şey olmuyor. Et düştü bir de zaten şeylerden düşecek şeyler. İneklerden düşecek tek malzemeler. Aa, ormana gitmeyelim. Ya işte jungle'a gitmeyek. Evet devam ediyoruz. Şu şeker kamışlar. Bunlar şeker kamışlardır. 2, 4, 6, 8. Ve 10. Evet. Şeker kamışlarımızı da topladık. Normal ev yapmak istemiyorum. Çünkü 20 tane odun topladım. Bu nedenle yani nedeni bu nedenle niye diyorum ki? <laughs> İşte 20. 20 tane odunumuzu topladık. Yani o yüzden bu 20 odun bana yetmez. Mez. Bir yere şey yapmam lazım. Böyle delip geçeceğim. Toprağı mı yapsam ki? Toprak. Boş ver. Topraktan mı ev yapayım? Ya büyük şey. Aha şurası. İşte. Aha elma oley. Elma yo ye. Ben şuraya çıkayım. Aslında taştan.
Aha, burası. İşte böyle orada bir arkadaş Skype'da açmış. Şuraya yapayım ben evime. Hem köm şey de var orada. Şuraya ilk önce bir crafting table'ımızı yapayım. Ay tipime bakmayın ya, ben bunu istememiştim. Sweet neydi onun adı? İşte lan bu ne böyle? Meşe odunları. İşte bunu böyle koyunca böyle teker teker almak yerine shift'e basılıp sol tık yaptığımızda alabiliyoruz. Hemen bir crafting table. Çalışma masası demek yani. Buraya koyuyoruz. Stick yapıyoruz. Yani çubuk. Alıyoruz. Kazmamızı da yapıyoruz. Yani pickaxe. <laughs> Çeviri. Evet, ben size şeyleri açıklamadım. Şu kalp olan sağlığımızı belirtiyor. Can yani. Bu can yani bittiğinde ölüyoruz. Yani her zaman bütün oyunlarda olduğu gibi. Yanında da açlık var. Bu açlık da yavaş yavaş şey oluyor. İşte şey oluyor. <laughs> Ya azalıyor. Azalırken de yani titreyerek azalıyor. Yani titriyor. Neden titriyorlar bu demeyin. Azalmıştır o zaman. Azalıyordur. Azalıyorken de işte azaldıysa eğer canımız yani sağlık işte can yavaş yavaş, oha yok artık Messi. Bu ne lan böyle? Heh. İşte tamamen bittiyse de canımız yavaş yavaş gidiyor. Kapı yapayım ben. Lan bunu içeri alalım. Toprakla şeyi kesiyorum be. Bu Minecraft'ın saçmalığı da bu işte ya. Kötü bir şey ya. Çok kötü bir şey. Tiksiniyorum resmen. Bu ne böyle? Kapı yapalım. Ahşap kapı odun kapı işte. Kapıyı hep dıştan koyun yoksa güzel durmuyor. Ve böyle bir evimiz. İlk gece hayatta kalırken, yani hayatta kalmada güzel bir ev yapmayabilirsiniz. Yani kötü de ev yapabilirsiniz. Bu nedenle yani şey neydi? <laughs> Ya unutuyorum hep ya. Arkadaşlar bu benim ilk videom olduğu için böyle kekeleyerek şey yapıyorum. Yoksa kekelemeyen bir insanım. Bunun için özür diliyorum. Eğer yani Bir de eğer videoda kötü olan yerler varsa lütfen ve lütfen yoruma yazın. Yalvarıyorum. Video 9 dakika mı ne falan oldu herhalde. Hayır. Neyse şu pickaxe'i kırayım ben. Bitsin. Erken yaptım sanki eve. Dışarıdaki kömürleri de alacağım ben. Heh, iyi oldu bu. Harika. Gerçek harika yani. Odun şeyler çok yavaş kırıyor. O yüzden ben taş yapacağım. Odunla kömürü arkadaşlar taş ve yani odundan itibaren yapıp kırabiliyorsunuz. En düşük şey odun. En yükseği de elmas yani. <laughs> Elmas en hızlısıdır ve en dayanıklısıdır. Altın hemen bitiyor. İyi ama odunla aynı şey yani. Aynı seviyede. Taş toplayacağım. Ocak yapacağım. Açlığım çok azalıyor. Güneş batmak üzere. Hemen şuradaki ben şeyi öldürüp geliyorum. Evime. Gel lan buraya. Elma ile öldürürüm seni vallahi. Arkadaşlar mesela elmayı, bifteyi falan filan nasıl yiyorsanız derseniz sağ tıklayarak, ağacı nasıl kesiyorsunuz derseniz böyle basılı tutarak ağaca böyle sol tık basılı tutarak, elmayı da sağ tık basılı tutarak, şeyi de hayvan nasıl öldürüyor derseniz sola basılı basılı tutup, basılı basılı değil de basıp basıp çekerek, basılı basılı tutarak da be. Evet, evimize giriyoruz. Evimiz böyle karanlık. Ben hemen bir ocak yapayım. Ocak böyle yapılıyor. Ocağımızı şuraya koyalım. İçinde 4 tane odun koyalım. Çiğ inek eti. Hatta şöyle bir tanesi yeter zaten. Ben hemen bir 8 tanesini yapalım. Bir tane kalsın. Bir dakika.
Evet. Burayı aydınlatalım. Arkadaşlar, sizden habersiz sadece evimi genişleteceğim. Yani eğer buralar böyle geniş, böyle ferah bulursanız şaşırmayın. Bir de size ben neyse diğer bölümde aslında biraz daha çekeyim. Yok yok. Arkadaşlar, diğer bölümde görüşmek üzere diyorum. Akşam da olmuş. Şu iskelet, evet, gördüğünüz gibi. O fok attı gördüğünüz gibi. Diğer bölümde görüşmek üzere. Bay bay.